Selamlar herkese. Davet masalarınızdaki şık sunumları seviyor musunuz? Ben de seviyorum ve elimden geldiği kadar yaptığım yemekleri şık bir şekilde sunuyorum. Geçenlerde fava yapmıştım. Eğer fava severseniz kanalımda açık tarifi bulunuyor. Oradan bakabilirsiniz. Ve bu şekilde cupcake pişirdiğimiz cupcake kalıplarını da döktüm. Yani içerisine yağlı kağıdını koydum ve üzerine favayı sıcakken koydum. Bir buçuk iki saat kadar buzdolabında beklettim ve bu formu aldı. Sonrasında da böyle çıkartıp servis kabıma koydum. Üzerine dereotu ve zeytinyağı serptim. Ama siz isterseniz biraz ince kıyılmış taze soğan da kullanabilirsiniz. Masada gerçekten çok şık duruyor. Ve porsiyonlaması da tam ayarında oluyor. Yani ne fazla ne az ziyan da olmuyor tabaklarda kalıp. Bilmiyorum ben bu yöntemi sevdim belki siz de seversiniz diye paylaşmak istedim. Yapanlara kolay gelsin, yiyenlere afiyet olsun efendim.